Evet arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 5 efsanevi star hediyesi verdi Supercell. Bakalım kimler ne çıkacak o starlardan. Şuradan hemen hepsini açalım. Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Totem yapacağım, 2 saat bekleyeceğim. Neyse. Ya hak. Ya hocam. Bu ne lan? Yaz diye kısa giymiş Mortis. Hadi bakalım. Hocam karakter çıksın. Leon. Leon çıkıyor. Leon çıktı. Oha. Efsanevi karakter Leon. İşte bu. Oha, çok iyi oldu be. Aha. Uf. Çok güzel. Arti. Arti. <laughs> Hadi lan, bunların da karakter. Aha. Nani. Nani. Nani fena değil. Hadi hocam. Yıldız gücü çıkıyor. Maalesef çok güzel belli. Onu çıkarttık. Oha. Oha. Her bölüm söylediğim gibi gelmek lazım kulübüne gelebilirsiniz. Çünkü gelmek lazım. Hemen Leon'u alalım ve deneyelim. Abi çok iyi oldu be. Uf, Leon en çok istediğim karakterlerden biriydi. Gerçekten. Şimdi şuradan hepsini aç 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 aç. Tek mi çift mi? İlk çift oynayalım, sonra biraz alışınca tek oynarız. Hadi bakalım. Abi Leon çok güzel oldu be. Bir de Nani çıktı. Bir de RT çıktı, RT işte. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. İşte bu. Abi şu an çok iyiyiz be. İkisini öldürdük.
He, görünmez oluyorduk değil mi? Çok iyi lan bu Leon. Öldük ama ya. Unutmuşum. Çok güzel. Helal Polo. Pedro, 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 Porro. Kaçma lan. Hadi hocam. Şurada değil. O zaman buldum bile. Hop, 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 hop. Lan nasıl etkisiz? Görünmez oldu. Oley! Abi Leon gerçekten çok iyi oldu. İşte bu. Leon, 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 Leon. My name is Leon. Leon, Leon, Leon. Leon da Leon. Bir de Edgar gelecek. Kredilerle. Vallahi daha ne olsun ya. Daha ne isteyeyim abi. Supercell çok sağ ol. Tek de oynayabiliriz artık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok mutluyum. Çok mutluyum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Burada yok. Leon, Leon ve Leon. Bir daha Leon. Öl artık. Lan nasıl? Lan nasıl görüyor beni? He, sıktım diye görüyor. Tamam. Devam. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Pardon. Oğlum o benim lan. O benim lan. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Buradasın. Lan görünüyormuşum. Vallahi ölüyorduk ha. Leon geldi diye çok hava atmıyoruz. Çok havalandık. Kaç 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 kaç. Oğlum nasıl görüyor beni ya? Bir de gülen yüz atıyor. Bir öldüremedik şunu ya. Öl artık lan.
Nita. Oğlum ben öldürecektim lan. Yine gülen yüz attı bak. Bana herkes gülen yüz atıp duruyor. Ben ise çok bilmiyorum. Leon'la öldürüyorum. Sakın şimdi ölmeyeyim. Oğlum git lan. Harbi bu nasıl görüyor beni ya? Evet, hilecileri yakalama. Oyundaki hilecileri yakalama. Hı. Biz Leon'la bayağı kasarız ha. Güzel. Devam, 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 devam. Bak orada biri vardı. Daha oyun başlamadan gördüm. Oradasın işte. Seni görebiliyorum. <laughs> Güzel. Devam. Hiç adam yok mu? Anam. Kaç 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 kaç. Vurma. Ya adam ölmüyor ya. Öl lan artık. B K J H J J J J H H H. Yi öldürdüm. Adam vurmuyor lan bunu. Tabii karakter daha yeni çıktığı için kolay rakipler geliyor. Yeah. Ve bu da artık son olsun.
Lan! Maalesef. Hocam yenemediğim için bir daha oynuyorum. Da bugün cuma olduğu için gelen geçen mahallede korna çalıyor. Niyeyse artık korna çalma, bip yapma sebebimiz. Bu da uzun vuruyor ha, kurt gibi bu. Uzun vuruyor. Aa Shelly. Aa gel Shelly'cim, ne yapıyorsun? Shelly la oyuna yeni başlamış. Ben de bu arada ikinci hesabımla babaannemin telefonundan ikinci hesabımı kurdum. Adım Jim Bonbon. Burada. Kaç kaç kaç. İkinci hesabımı kurdum babaannemin telefonundan. Orada adım Jim Bonbon. Daha bugün başladım. İkinci hesabıma. Bundan sonra karakterlerimiz belli abi. Dynamike, Draco, Leon. Ara sıra da farklı şeylerle de oynarız. Bir deneme falan yaparız yani. Bunlarla kötü oynarsak falan. Biraz deneme yapacaksak yaparız. Bu arada hesaplaşmaya kaldık. Neredesin diyecektim. Buradamış. İşte bu. Görüşürüz arkadaşlar. Yepyeni videolar gelecek. Yarın Türkiye Portekiz maçı var. Saat 7'deydi, videosunu attım onun. Görüşürüz.